Ece, Ege hem dondurma yiyip hem sallanıyorsunuz. Dayanamadılar, dondurmanın bitmesine dayanamadılar değil mi? Çok mu hızlı sallanmak istiyorsun Ece? Ha? Çok hızlı sallayayım mı seni? Nereye kadar? Ece konuşamıyor çünkü ağzı, yüzü dondurma. Ece bıyıklı mı oldun? <laughs> Evet, Ege'nin daha var. Ege sallana sallana yiyebilir değil mi? Evet, hadi bakalım sallayayım seni kocaman. Ege dondurma yerken biraz az. Baba mı sallasın? Babası gel salla bunu. Gel salla, uçur bunu bulutlara. Nereye uçursun baba seni? Ha? Bulutlara mı uçursun? Tamam. Ege, dondurmanı ne yapıyorsun? Yemedin mi daha ya? Ece bitirdi, sen bitiremedin daha. Çünkü sen kibar mı yiyorsun? Ha? <laughs> Bakayım ağzına. Yavaş yavaş yiyorsun değil mi? Hadi bakalım yemeğe devam edin. Tamam, salladı baban işte, kocaman salladı seni. Kocaman salladı. Hop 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 hop. Seni de mi sallayalım? Dondurman var diye seni sallamıyoruz. Sallayayım mı? Ha? Sallayayım mı annem? Hop. Sürüyor mu? Ne dedin annem? Senin ayakların yetiyor mu artık? Oo, sen ayakların da uzamış, boyun da uzamış, kocaman olmuşsun sen. Biraz da kay istersen Ece. Kayacak mısın anneciğim? Kaymayacaksın mı? Tamam, sallanın bakalım. Kayacaksın. Hadi bakalım. Ece ağzına bakalım, silelim bir ağzını hadi. Hadi. Hadi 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 hadi. <laughs> Oradan mı çıkacaksın? Çık bakalım. Sıcak mı? Ece kayboldu. Ece nerede? Ece neredesin Ece? Ece nerede Ece? Nerede Ece? Nerede acaba? Ece'yi göremiyorum. Çık, gel buradan. Buradan gel. Nereye gidiyorsun? En yükseğe mi gidiyorsun? En yüksekten mi kayacaksın? Bir bakayım sana, bir bakayım. Oo, en yüksekten kayıyor. Geldi, kaydı. Zevkli mi? Oradan mı kayacaksın? Dur dur, geliyorum. Hadi çık bakalım. Çıkabiliyor musun buradan? Büyüdün mü o kadar?
Hadi bakalım, büyüdün mü o kadar sen? Çıkabiliyor musun sen? Oo, çok zorlu bir tırmanış. Ne gibi oldu bu, Survivor gibi mi oldu? Ha? Survivor gibi mi oldu? Hadi bakalım. Hop, aferin sana. Büyük kocamana gidecek misin? Kocamana. Bu tilki kargaya ne demiş? Ece. Bu ağaç. Bu ağaç. Peki tilki kargaya ne demiş? Sesin çok güzel demiş, değil mi? Sonra ağzından ne düşmüş? Peynir, evet, peynir düşmüş. Kim yemiş peyniri? Evet. Çık bakalım. Ege'nin yanına gidelim. Hadi koş. Sallan bakalım. Oo, önü yok mu bunun? Önü yok. Sallanabilir misin? Su verelim dur. Susadınız mı? İçtin mi annem suyunu? Ver anneciğim. Hadi gel çıkın beraber. Çıkın beraber kayın hadi. Ne yaptı Ege? Ege ne yapıyorsun Ege? Hadi dene anneciğim, dene. Öteki öyle mi? Öteki sarıya dene. Olmadı mı? Çık bakalım merdivenden. Ege, Ece sen de çık hadi. Ben sana yardım edeceğim. Şuradan elimi tut. Tut elimi. Evet. Evet. Bak yapabiliyorsun, gördün mü? Evet. Aferin sana. Heh, tutun. Aferin sana. Başardın Ece. Ece başardın. Hadi kay bakalım.
Ben en yüksekteyim.
Evet, en yüksekten.
Ben büyüğüm bak.
Hadi kay bakalım.
Evde sen küçüksün, ben büyüğüm.
Ege mi küçük? Ege küçük mü? Kay bakalım.
Ben yukarıdayım, ben aşağıda.
Ha, evet, sen aşağıda olduğu için küçük, öyle mi?
Ben büyüğüm.
Şimdi Ege büyük, Ece küçük. Bak git yanına. Gördün mü? Hadi bakalım. Görüşmek üzere diyelim. Ege. Ege, Ece görüşmek üzere diyelim.
Bye bye.
Görüşmek üzere. Biz devam ediyoruz oynamaya. Görüşmek üzere.